Bakalım bir de.
3A başlayalım ya bence.
3A mı?
Ha.
Ben buradayım, gelirim.
Flash.
A gibi herhalde.
Aa bir şey.
A gireme dönüyor.
B'yi
Merdiven var bir tane suda. Bebeğin giriyor giriyor. Bebeğin kalabalık.
tamam bakıyorum.
Kanka bu A'ya fake attı.
Giriyor B. Giriyor. Giriyor. Girecek.
5 ve 2.
Kon. Kon.
Aa, suda. Sana döndü sonra.
Bomba bizde.
Konda.
Peki Heaven'a smoke düştü amına koyayım.
Aa o böyle.
Bir tane B main.
Ben B'ye dön.
Gelmiştir belki yakına.
Mid var.
Suyu alıyorum ya.
Kanka konu alsana.
2 mid girdi, 2 mid girdi.
3. 3 3 olabilir mid. Bomba stairs.
Bomba C4 bende.
Win.
Bir
Kon.
Kon geldi. Stairs geliyor bir tane de. Aldım böyle.
O mermi inmişsin sen bunu.
B main'den adam geldi.
2 geldi.
tane var.
Mid var.
Tam suda.
Main sol.
Su yakın. Kon.
Kon geldi.
Mid var. Nice.
Kanka AK var iki tane.
Kon.
Bir tane B main. Nice main main. 2 2 2 2.
Ah HS gitmedi. Yarım canlı.
Oy.
Allah.
Aynen mid'e bakalım AP'de. Yararı alacağım.
Ben kon dibi. Ben yakına geçtim.
Dönelim mi?
Abi geliyor. Beyler mid A olabilir. Mid alırlar galiba.
Kon girdi. Kon kon.
Nasıl oğlum ya?
Ya kanka ne girdi ya.
Pozisyon değişti. Ben B'ye geçeyim ya.
Aga. Nereye gidiyorsunuz?
Ben B'deyim zaten.
Ben de gidiyorum ayağım.
Öldü mü? Yaşıyor mu kanka?
Öldü öldü öldü. Main 1.
Arkası arkası.
Son girdi bir tane, yanıyor.
Öldü.
B main var. B main var.
Bir tane.
Neyse abi. Bomba, bomba drop.
Bir tane
Bomba mı? Bir tane kon.
Aynen aynen, bomba. Bomba döndü.
Kon bir tane. <clears throat> Kona gösterme kanka.
Bomba yarı daha döner bu arada.
Nice.
A'dan açılıyorum.
Kona götür.
Arkası var.
Kon öldü, bir tane daha kon. Last kon.
Kanka
Değil herhalde. Aynen aynen.
Yanda. Kon içinde.
Lolo bayağı low. Bayağı low. Sıktım onu.
Canım az kanka, ölmeyin.
gösterme, bakıyorum çıkışa.
Arkada.
Devam.
Ya oğlum görmüyorum ki adamı. Evet.
Helal.
Evet.
AP nerede?
Backside.
Tamam.
Benim pek utilim yok.
A gibi. Yok.
Ben dönüyorum çıkalım. Ben dönüyorum.
Tamam, flash attı da yok. Okey. Kimse yok şu an.
Ya dönmüyorum ya ben.
Bir. Abi bu çocuğu vuramıyorum amına koyayım ya.
Stairs AP. Su var bir tane.
Main smoke düştü. Main smoke düştü. Main smoke düştü.
Su geliyorlar da. Aldılar A'yı.
City'ye girmemiştir sanmam.
A'yı aldılar.
Amin. Amin var. Abi. Amin AWP biri. Hadi sen.
Ya önünde sağında.
Main ne?
Diğeri de main AP.
Lan ne site lan amın kasıyor. Öyle görüyor musun gerçekten?
Kaç liralar ki?
3000 lira.
3000 mü?
Abi bir tane artı bir falan alıyor ya.
2000.
B main 1.
A giriyor gibi.
B main açılana baktı da geri döndü galiba.
Ay yaktı maktı yürüyor. Şey yapıyor ama.
Girdi mi kanka?
B boş.
Bilmiyorum, tek galiba ya. Bir şeyler yapıyor burada.
B boş.
Kanka biri yakın.
Armorum yok ya.
Ya biliyorum ya.
Nerede? Karşımda mı?
Kanka merdivenden sayda geri kaçtı herhalde. Biri ilk solun olabilir Fatih. Bir şey duydum.
Ananın amına koyayım ya.
Neden kalmadık?
Bir oynayalım.
Tamam.
Ya 2 A2 sadece A2.
Anladım. Arda main sende kanka.
Ne çıktı kanka ya senin özürlüğe bak ya.
Kon geliyor bir tane. Bir tane de 3 tane su var beyler. 3 tane. İkisi A'ya yakın, biri kon önü.
Bir tane daha arkası var.
Sol sağa geçti.
Biri solda.
Beraber.
Evet.
Kon var.
Çer.
Bir tane daha half HP solda. Ne?
G4.
Ya of.
Biri half HP beyler.
Nice.
Neyse ki.
Kur kur çöz sen çöz.
Kit var da.
Çöz sen. Çöz.
<laughs>
Oo.
Oğlum.
Nereye? Buraya jump throw mu?
Abi sağında sağında
Kanka Steels'e nade atarsanız bu arada uçar yani. Adam bakıyor oradan.
A'da
Bir tane attım. Bir daha atacağım. Attım.
Bir tane A tarafına geçti.
Bir kişi linkli.
3 kişi drop bakıyor.
3.
Ananı sikeyim ya.
Haydır oynamıyorum ya.
Ona rağmen yapacak bir şey yok ya.
Kanka A'ya kim geliyor? Biri nade versin bana.
Buran nade'ini attın mı? Aa, flash geldi.
Falan vurdum galiba.
Geldim ağrı.
Smoke geldi bana. Bir flash atacağım kanka. Kör olma, attım.
Fake olur teli.
Fake olur, fake olur. Geldi bir main.
Canı yok.
O da burada. Nice. Yine gidin o zaman. Ben con gidiyorum. Tek gidiyor bu sefer turuncu. Smoke.
Oğlum yavaş lan Fatih.
Yani B.
Con var.
B.
Adam geliyor burada.
A main'e baktı.
A mı döndürüyoruz?
Ben
Bilmiyorum. Smoke'tan çıkacağım.
Ha bekle Fatih çıkma bekle bekle.
Adam geldi geldi geldi. Ya smoke bitti oğlum ya.
Kanka adam A fakeliyorum diyor ya beklesene.
İki.
Oyna.
O da temple temple temple.
Evet.
Evet.
Ben B main'e nade atacağım.
A puşa baksanıza A puşa.
Neydi yok. Yok.
Arda gel A puşa bakalım.
Yakacağım sağa.
Gel bana oynayayım sen geliyorum. Basayım kapağı.
Aa, temple temple biri. Deagle.
Bunlar biraz bekliyor gibi.
Ananı sikeyim, vuruyordu. Smoke'umuz yok Temple'a ya. Ya
Sana vurdum.
Oyna.
oynuyorum kanka, önden oynuyorum.
Gel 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 gel.
Sana vurdum.
İki, bir tane daha var. Bir tane daha var burada. 10 canım var.
O sen de orada, sen orada kal.
2 2 burası 2.
Evet.
Yapalım 3 drop yapalım 2 B main yapalım.
Güzel.
Arka geldi galiba. A'dan açılmış kanka.
Con'u aldım kanka. Con çıktığımı görmedi şu an.
Smoke'lu flash atayım main üstüne girin.
At.
A'dan açılmış ya smoke kasabilirsin.
Attım flash.
Flash
Öldü con.
Gel.
Bir dakika, temple smoke'luyorum.
Şarkı yaptı.
Temple con con.
Temple.
Con.
Con temple. Temple.
Smoke attım Temple'a da.
Tek değil iki kişi daha.
Sen ya.
Abi.
Con'da kim öldü?
Yani ben kız arkadaşım abi. İki her şey için ezik amına. Evet.
Tamam ben mi?
Amin bak.
Con con con. Con peekliyor kanka, yardım et. A main.
Amin ya. Neydi ne alaka?
Con öldü, A main açılır.
Hadi tamam. B'yi hızlandırır.
A main açılır Eren hızlı.
Ama B'de kimse göstermiyor şu an.
B kalabalık şu an.
Evet.
Bir tane daha var.
Dark.
İnceden. Evet.
Backside'de. Orada. Nice.
Kongre'de teli.
Belki de Dark.
Taktik öldü.
Smoke var hala.
Ne vuran öldü.
Yok yok.
Abi smoke atıyorum City'ye.
Tamam.
Acele etme, sürem var.
A.
Abi.
Kon geldi.
Kon çok yakın.
Yedim öyle.
İyi verme.
Nice kanka.
Nice.
Helal lan.
Oğlum o nasıl kafasına gitmedi Eren? Kafasındaydı.
Kanka anlamadım.
Ben atıyorum konu.
Oğlum. Neyse.
Ekolar.
Git bakar smoke atma.
Mid pikliyor, mid pikliyor. Helal.
Öldüm al.
Kon içi ya da konun arkası killer.
Temple.
Oğlum bomba niye gösteriyorsun?
2 B. Temple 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 mor.
A gidiyorum.
Attım
Olacak.
A'yı kim alacak?
AK attım Arda. Arda AK at.
Berkay.
Bomba sende. Ya.
Konu ben yakacağım.
Main smoke'lu şu an.
B main geliyorum.
Atladı Buğra, atladı oğlum. Adam window atladı.
B main
Temple'a çekti bir tane.
Vur B'ye gir.
Öldü.
Nice B'ye gir.
Bekle bekle bekle. A'daki rotate edecek. Vuracağım. A gideceğiz. Git A'ya.
Dön. A'dan.
A'daki kaldı.
A'daki değil, A'daki değil.
A'daki kaldı. A'daki kaldı.
Helal kanka.
Helal.
Anladınız?
Push'a dikkat ekolar.
Evet.
Körüm.
salacağım
A push, A push, A push hepsi.
Flash atıyorum bir tane. Flash attım, kaç kere bomba yok.
Bırak bırak.
Nice flash aldım.
Kanka kaçın. A'ya kaçın. Tuttum ben.
Kaçamadım.
B'ye. Geliyor kanka.
Full olduğuna emin miyiz?
Git git git.
Hepsi mid'e geliyor, hepsi mid'e geliyor.
Kon bende, gidin.
Temple var galiba bir tane.
Mid var.
İkisi de
Mermisi bitti.
Kanka main dikkat.
İki tane stairs.
Sol oynasana.
Kanka kötü yerdeyim ya.
Kanka 3 bence. 3 3 3 3. Helal kanka.
Evet. Smoke atıyorsunuz mu?
Artı ya.
Yok. AP var.
A'yı alalım.
Tabii da burada. Ya.
Nereye smoke atmış lan?
Kanka flash at.
B bildi bir tane.
Kon boş.
Ya smoke'ları. Nereye öldü?
O da var side tarafı.
Kon boş.
Side'da side, out side'da oynuyor backside oynuyor.
Ne gördüm ben de.
Bir tane daha Temple reload atıyor, girebilirsin.
Döndü, döndü, döndü.
A
Temple içinde.
Değil mi Temple?
mı gidelim?
İçeride içeride, hayır içeride içeride. B City. Nice. Buydu galiba, buydu.
City öldü.
Aç drop drop.
Temple Temple.
O Temple var, Temple var.
Drop cross tutuyorum.
Temple last. Parası.
A.
A main.
1 HP.
AK'yi alacak.
Biliyorum ya.
Suda. Nice oğlum Erol. Bak.
Bombayı bıraktım o zaman A'ya.
B'deki çok arkadan oynasın, B push gelebilir bu roundda.
Yetmiş olabilir.
Yok yok yok.
Smoke yok fazla.
Aldım konu. Kon adam M4.
Rastgele sıkıyorum fight'ı.
Aa, smoke
Hep öldü.
Kanka. <laughs> Ya uf. Kon önü, biri de backside.
Bir B daha var beyler.
Buğra.
Push'a flash
Bomba
Buna deneyeyim mi?
attım.
sende Buğra. Haberin olsun.
Kendi de var.
B oynarsanız gelirim.
B'ye deniyorum o zaman.
Biraz freeze, biraz freeze beyler. Açılmalar bekleyin.
Bekle turuncu.
B'ye vuracağım. Adam beni pushladı.
Ben şu an.
Tamam. Berkay geliyorum yanına. B bitirelim.
Temple'a girmeye çalışıyorum ben de.
Lan nerede bu
Yok oğlum, main.
Temple'da var da.
amına koyayım? Gel B boş gel.
Tamam, main öldü, main öldü.
Temple dikkat, Temple dikkat, Temple dikkat, Temple, Temple.
Bir tane daha vardı. Dikkat et.
Kesin dikkat Temple.
Ben buraya aktım.
City last, City last, City last.
Arkamda duydum ama emin misin?
Emin misin?
Heaven tarafıydı. City'ye gidiyordu kanka, duydum.
Görmedim.
Bruin soldan gelecek.
Yok yok burada değil.
Soldan gelecek. Soldan gelecek.
Tamam sakin ol lan, duyuyorum amına koyayım.
Heh.
Evet. Sen mi? Atayım mı?
Atıyorum mid smoke'u.
Lan.
Drop atıyorum ben.
Ben.
Varmış. Atsana.
Attım.
AP. Pillar tarafında uzakta tutuyor.
AP'nin üstünde.
A'daki adam ne istiyor kanka?
Mid window, mid window. Kanka bu ne yapıyor abi ya?
Aşağı atladı.
Mid duydum sanki. Çok iyisin. D. Nice oğlum, helal.
Helal lan.
Helal kanka, eline sağlık.
Ya kanka full push
Ya
3 A arkası,
ama.
window'dan peekleyip duruyorlar kanka, sikeceğim, atlayıp duruyorlar.
3 A arkası, 3 A arkası.
Salak amına koyayım.
Teri gel. Teri.
Lira eko değil mi?
Gitme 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 gitme.
Aa, push gelecek, push gelecek.
Cancel, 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 cancel.
Yok yok ya.
Drop'tan bana bakıyor. Drop'tan bana bakıyor.
Tamam vuracağım ben onu.
Geldi.
Main'e bak sen.
Mid oynuyoruz beyler.
Ne var?
Bombayı gördüler bu arada.
Bir flash var mı?
Var. Atıyorum. Attım.
Hayır.
SSC. Eren arka ses geliyor.
Arka.
Ses geldi.
Site yok.
Konu
Evet.
Ha beni. Evet.
Helal.
Kon kamera. Kamerada.
Double.
O yarım can olabilir benim vurduğumsa.
Yaşa, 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 sadece yaşa.
Kamera.
Tamam. Saklan, saklan, saklan.
Sıkma. Eren sıkınca çık. Helal.